10'da 10 programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Mehmet Özcan'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin Kerem.
Konularımıza geçmeden önce istiyorsan bir like, abonelik isteyelim tekrardan.
Tabii önce izleyicilerimize teşekkür edelim. İlk iki videomuza fazlasıyla ilgi gösterdiler. Bugün de sözüm söz. Akşam Fenerbahçe Benfica maçını izlerken mesajlarını elimden geldiğince dönmeye çalışacağım. Bu videoyu beğenmeleri, kanalımıza abone olmaları, artı bu videoya like tuşuna basmaları bizler için önemli. Desteklerini bekliyoruz.
Abi hızlıca geçiyorum. Bizim klasik konumuz Galatasaray'da kaleci konusu. Ederson'da ve diğer alternatiflerde son durum ne abi?
Geçen hafta konuştuğumuzda aslında bu hafta içinde şüpheliyim demiştim sevgili Kerem ve haftaya da transferler yetişir mi? Hele ki Okan Hoca'nın dün akşamki açıklamalarını dinledikten sonra hala şüpheliyim. Galatasaray anladığım kadarıyla 2 Eylül Şampiyonlar Ligi liste tarihi, o tarihe yakın günlerde artık bu Ağustos'un son haftası olacak. Eylül'ün 1 ve 2'si. Orada transfer operasyonu nihayet erdirecek. Çünkü Başkan Dursun Özbek Osimhen transferinde hem yıllık maaş bütçesinde maksimum şartlarını zorladı. Artı 75 milyon euro bonservis. Diğer transferlerdeki bütçelerde rakamları aşağı çekmeye çalışıyor. Yani Ederson için de Galatasaray 15 milyon euro bonservis, 10 milyon euroluk ücret. Hayır, bu rakamlar değil. Bu rakamları daha da aşağı çekmeye çalışıyor. Bonservis 10 milyon euro seviyesinde, maaş 7 milyon euro seviyesinde. Bu yüzden de Ederson transferinde görüşmeler devam ediyor. Elbette burada City'nin Donnarumma hamlesi de önemli. Donnarumma hamlesi gerçekleşirse orada Ederson da boşa çıkacak. Belki bu tip gelişmeler Ederson transferini biraz daha öne çekebilir ama her ihtimalde Galatasaray göz önünde bulunduruyor. Ederson da şu an için en net alternatifin Yann Sommer olduğunu söyleyebilirim. Sommer gelirse bu operasyon garda operasyonu olacak. Okan Hoca dışında ben Abdullah Kavukçu'nun da Ederson'la görüntülü aramalarla birebir iletişimi kurduğunu biliyorum. Keza Taffarel'in olumlu referans olduğunu biliyoruz bu transfere. Ederson evet hala listenin bir numarasında. Ahmet Bulut Türk menajeri olarak artı Özgün Koyutürk bu transfer için görüşmeleri yürütüyor. Ama şu an itibariyle hala bir mutabakat söz konusu değil. Ama Ederson Galatasaray'ı çok istiyor. Galatasaray Ederson'u istiyor. Ben hala A planı Ederson olduğunu düşünüyorum ve Galatasaray bence Ederson için biraz daha bekleyecek. Ederson transferinde o rakamlar aşağı çekilmezse George Cardi Sommer ihtimalini cepte hazır tutuyor Galatasaray için.
Galatasaray bir de defansa takviye yapmayı düşünüyor. Orada Akanji, Singo isimleri bir sürü isim var. Onun perde arkası ne abi?
Minje, Sacha Boey, Pavard, baktığımız zaman City, Bayern, Inter hep iyi takımlardan oyuncuların Galatasaray'a yakıştırıldığını, yazıldığını görüyoruz. Aslında biraz da bu sezonki transfer politikasını özetliyor. Az ve öz hareket ediyor Galatasaray. Şu ana kadar Sane takviyesini gerçekleştirdi. Osimhen'in bonservisini aldı ve yani baktığımız zaman mevcut kadro ligi götürebilir ama iş Şampiyonlar Ligi ise ben Ederson kadar önündeki stoper ve sağ bek hamlesinin de önemli olduğunu düşünüyorum.
Burada Okan Hoca bir hamleye çok önem veriyor. O da Singo. Yani Singo transferi gerçekleşirse Galatasaray sağ bek ve stoperi tek takviyeyle yetinecek. Daha orta sahaya bütçesini kaydıracak. Bunu özetleyebiliriz ama Singo'nun şartları zorluyor. Birincisi Monaco'nun 30 milyon euro bonservis beklentisi. İkincisi Singo'da doğal olarak düşük ücrete gelmez Türkiye. O kariyer 24 yaşında Fransa'dan Türkiye yapacaksa. Galatasaray Beşiktaş'ın Orkun Kökçü transferinde izlediği strateji bir sene sonra ödenmek üzere 25 milyon euroluk opsiyon satın alma maddesini bu şekilde revize etmeye çalışıp Monaco'yu ikna etmeye çalışıyor ama burada tabii başka alternatifler de gündeme geldi. Singo dışındaki en net alternatifin Akanji olduğunu biliyoruz. Akanji de 30 yaşında, çok yönlü bir savunmacı. Stoper dışında iki tarafta da sağ ve sol bekte oynayabiliyor. Bu isme de Galatasaray soğuk değil ama şunu da söyleyelim tabii, Galatasaray'ın mevcut kadrosunda Barış Alper şu an en net teklifleri alan oyuncu. Gabriel Sara yine Barış Alper'den sonra muhakkak o teklifleri alacak. Biraz artık geleceğe yönelik hamleler yapmanız gerek. Sonuçta Osimhen'i satmak için almadınız. Burada Akanji mi Singo mu? Galatasaray tarafının düşüncesi Singo. Çünkü Akanji'nin bonservisinin de Singo'dan çok aşağı olacağını düşünmüyorum. Yine minimum bir 20 milyon euroları gözden çıkarmalısınız bu oyuncuyu transfer etmek için. Nasıl ki kalede A planı Ederson, savunma için de A planının Singo olduğunu söyleyebilirim. Akanji de net şekilde gündemde tıpkı Sommer gibi ama ben bu isimlerle ilgili en net somut sonuçların birkaç gün hatta belki de bir 10 gün sonraya sarkacağını düşünüyorum. Çünkü hala ve hala Galatasaray'ın transferi için zamanı var.
Orta sahaya kayacak demiştin Galatasaray'da. Bir İlkay Gündoğan hamlesi gelir mi?
İlkay Gündoğan hamlesi gelmeli fikrimi soruyorsan şundan dolayı Galatasaray'ın orada sayısı olarak o rotasyonu arttırması gerek. Çünkü ben Yusuf Demir'in çok ana planlarda olacağını düşünmüyorum. Artı 2 kontenjanını karşılamasına rağmen. İlkay da sonuçta önemli bir kariyer artı biraz da işin Lig Avrupa maç maratonunu arttığı zaman biraz skor yükünü orada dağıtmanız gerek. İlkay bu anlamda Galatasaray'a maç çözebilecek kapasitede bir oyuncu. Ama ben İlkay'dan da önce Lemina ile Torreira'ya bir alternatif Galatasaray'ın transfer etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu hamleleri de fırsat hamlesi olarak yorumluyorum. Yani şöyle, bugün Şampiyonlar Ligi playoff maçları başlıyor. Hatta dün başladı. Rövanşlar haftaya bir takımların Avrupa pozisyonu belli olsun. Çünkü ben hep hatırlatıyorum yani Galatasaray'ın tüm kritik transferleri, Icardi'si, Davinson Sanchez'i, Osimhen'i Avrupa'da transfer tahtası kapandıktan sonra Galatasaray'a fırsat doğmuştu. Orta sahada da bu tip hamleler bekliyorum. Hatta yani şöyle Ederson ve Singo olursa orta sahaya iki takviye de olabilir. Benim fikrimi soruyorsan ben önceliğin Torreira Lemina'ya bir alternatif, yani 6-8 karışım bir oyuncu ama 8-10 karışımı İlkay da bu ligde çok maç çözeceği için Galatasaray'ın hala ve hala son güne kadar İlkay'ı fırsat hamlesi olarak listesinde tutacağını düşünüyorum ama öncelik değil, onu anlamak gerek.
Diğer konumuz da abi Barış Alper. O ne durumda? Barış Alper nasıl satılır?
Barış Alper astronomik bir teklifle bu transfer gerçekleşir. Burada hem Barış'ın mali şartları için hem de bonservis için. Galatasaray bu transferde hep Galatasaray taraftarının aslında biraz da serzenişi. Burak Elmas döneminde Barış Alper transfer edilmişti. Hatta o dönem Beşiktaş'la transfer yarışına girmişti Galatasaray. Arda Turan takım kaptanıydı. Barış'ın Galatasaray'a gelmesi yönünde hep olumlu telkinleri olmuştu. Hatırlıyorum o süreci. Şimdi gelinen nokta önce İngiliz kulüplerinden iyi teklifler aldı ama Galatasaray değerlendirmedi. Burada tabii sebep Galatasaray'ın kanat forvet rotasyondaki sayısal azlığıydı. Kerem Aktürkoğlu satılmış, Zaha yollanmış, Ziyech gidecekti. Ama şimdi tam tersi, Osimhen'den sonra takım içinde en önemli hücum figürü olarak görülüyor Barış Alper. Bu sadece Okan Hoca'nın değil, yönetimle düşüncesi ve bu sene Şampiyonlar Ligi'ni Galatasaray Barış Alper'le oynamak istiyor. O yüzden de Barış için tekrar söylüyorum, Neom, Bologna teklifler yaptı 20, 30. Galatasaray pazarlığa oturmadı. Rakam 50 milyon euro ve şurada Galatasaray Keçiören Gücü'ndeki payı da siz çözün diyor. Artık o %20 pay Keçiören Gücü Barış Alper'i transfer edecek takımla kaç paraya anlaşır? Galatasaray bu sürece dahil olmak istemiyor. Hani kendisine kalması gereken paranın 50 milyon euro reddedilmeyecek bir tekliftir. Oyuncu Barış Alper de olsa.
Kesinlikle.
Yani bugün zaten 50 milyon eurodan fazlasını bir tek Osimhen'e verebilirsiniz. Osimhen'e verdiniz. Barış'ın gitmesine çok gönüllü değil Galatasaray. Tekrar söylüyorum, Neom iki kere Galatasaray'a teklif yaptı. Barış Alper için de 2,5 milyon euro Galatasaray'da kazanıyor. Onun 3-4 katı teklifi Barış'a ödemeye sunmaya hazır ama ben beklediğim senaryoyu söyleyeyim. 50 milyon euro az buz bir rakam değil, Suudi Arabistan piyasası içinde olsa onu söyleyeyim. Barış Alper kalması için hem teknik heyet hem yönetim, ben Barış'ın sözleşmesinin tekrar güncellenmesini bekliyorum. Yani şu an Barış Yunus Akgün'le birlikte yerlilerde tavan ücreti alıyor 2,5 milyon euroyla. Muhtemelen bu transfer dönemi takımda kalırsa ücreti daha da artar ki o zammı fazlasıyla hak ettiğini düşünüyorum performansıyla.
Dün Galatasaray Köln'ün ayrılığını açıkladı. İyi bir bonservis kazandı ve diğer giden isimler abi Cuesta, Nelson, diğer onlarda durumlar nelerdir?
Şimdi Başkan Dursun Özbek frene bastı demiştim. Osimhen transferinden sonra bütçe anlamında işte Ederson'a rakamları aşağı çekmeye çalışıyor. Bir de işin tabii limit kısmı var. Galatasaray Osimhen'de işte 40 milyon euro peşinat, yıllık ücret 15 milyon euro ki bu sefer Icardi'den farklı olarak taahhütleri aldı. GİSİAD, diğer sponsorlar burada. Yani Galatasaray'ın birçok işbirliği içinde bulunduğu firmanın Osimhen'e sponsor olduğunu 6 milyon euroluk ücretin yarısına biliyorum. İşin diğer kısmında işte senin demin bahsettiğin Köln, buna Frankowski ekleyeceğiz, Morata ekleyeceğiz. Galatasaray limitlerini aştı. Zaten baktığımız zaman da 11 milyon euro gibi bir rakam şu an için kasaya girdi ki buna Cuesta eklenecek. O rakam 20 milyon euroya yaklaşacak. Bunlar önemli. Yabancı kontenjanı boşaltmış oldu Galatasaray.
Ve artık o transfer süreçlerinde ayrılırken de zarar etmemeyi öğrenmeye başladı. Çünkü daha geçmiş periyotlarda Galatasaray'ın birçok oyuncudan çok zarar ettiğini ne yazık ki yakından şahitlik etmiştim. Bu anlamda hem Morata hem Frankowski hem Köhn artı Cuesta Galatasaray adına gayet karlı, başarılı satışlar oldu.
Son maçta Icardi ile Osimhen döndü. Icardi herhalde 281 gün sonra böyle iyi bir dönüş hayal edemezdi abi. Ne demek istersin?
Bir kere şimdi şunu söyleyeyim, maçları tribünde izleyen biri olarak taraftar reaksiyonuna çok önem veriyorum. Icardi hakikaten assolist. Yani hem sevgi anlamında taraftarın coşkusu ve işin Kemerburgaz boyutunu da söyleyeyim. Antrenmanlarda çok iyiymiş Icardi'nin performansı. Ya biraz da çift kale maçlardaki o antrenmanlar dar alanda oradaki performans Okan Hoca'ya. Yoksa Icardi için Galatasaray'ın bir acelesi yoktu. Yani Eylül ayı milli ara bekleniyordu ama Icardi daha erken döndü. Ama şunu da söyleyebilirim şimdiden, Kayserispor maçı 11 olmaz Icardi. Icardi'nin ilk 11 için bence Eylül ayındaki o milli arayı bekleyecek. Milli ara sonrası Icardi ve Osimhen'i birlikte izleyeceğiz. Şu anki süreçte Osimhen fizik olarak Icardi'den daha hazır durumda. Icardi ile ilgili bu hafta sosyal medyada çok görüntüler yansıyor. Ben tekrardan böyle detay detaydır paylaşayım. Yeni bir eve taşındı Icardi. Yeni sevgilisiyle yeni bir ev düzeni kuruyor ve evin işleriyle uğraşıyor. Icardi Wanda Nara'yla da birlikte olduğu dönem Göktürk'teki evi sıfırdan tekrardan böyle inşa ettiklerinde eve çok usta çağırmayan, evin bütün böyle ustalık işleriyle bizzat kendisiyle gelen bir profilde. Ama taraftarın o hassasiyetini gördüm. Duvardaki o matkapta gözlük takmasını istemişler Icardi'den. Bu hassasiyet önemli ama Icardi dediğim gibi özel bir kişilik, takımın lideri, as solisti. Zaten bu sene Muslera'dan sonra takım kaptanlığına devraldı. Ve bir önceki programda ifade etmiştim. Hagi'nin rekorunda bu sezon sakatlık yaşamazsa kıracak ve Galatasaray tarihine en çok gol atan yabancı oyuncu olarak geçecek.
11 gol kaldı geçmesine. Ve abi Kayseri deplasmanı, Galatasaray'ın maç ilk 11'i nasıl olur?
Şöyle, şimdi Salah'ı sağ bekte bulduğu şansı bence iyi değerlendirdi. Sağ bekte devam edecek. Yani defans dörtlüsü değişmez. Salah'ın sağ bekte, Eren'in sol bekte. Sanchez, Abdülkerim. Keza Günay da gayet iyi başladı ki Karagümrük maçının bence kırılma anını etki etti.
Thiago Çukur pozisyonu.
Kurtardığı kritik topla, pozisyonla. Orta sahada Lemina, Torreira, Sara üçlüsü diyorduk. Şimdi Osimhen denkleme giriyor. Barış Alper zaten bu takımın olmazsa olmazı. 11. isim Sane diyorum. Burada Yunus Akgün şu an kulübede olacak gibi gözüküyor. Bir diğer alternatif, son maç biraz Lemina sekti. Belki Okan Hoca Torreira, Sara geçmiş sezondaki 6-8 düzene döndüğünde Yunus, Sane, Barış üçlüsü de olabilir Osimhen'in arkasında. Yani şunu söyleyebilirim. Osimhen, Barış bu takımın olmazsa olmazları olacak. Diğer iki oyuncu için tabii ki şu an çok önemli bir transfer. Sane oynamaya devam edecektir. Şu an kulübe için ibre Yunus'u gösteriyor ama tekrarlıyorum, hani Lemina'nın başlamadığı, Torreira, Sara'nın olduğu düzende de Yunus'u 11'de yer açılıyor.
Ve Galatasaray taraftarının biraz sinirlendiği bir gündem. Deplasman tribünün bilet fiyatı. Kayserispor deplasman tribünü 3838 TL olarak açıkladı. Bu konu hakkında ne demek istersin abi?
3600 TL'de Gaziantep deplasmanıydı ve kale arkası %80, %70 dolmuştu. Bu durumu da konuştum. Biraz burada Galatasaray'ın şu an dünya yıldızlarıyla dolu bir kadrosu var. Anadolu kulüpleri tabii ki bunu fırsata çevirmek istiyor ama ben şu bilgiyi de vereyim. Şimdi 3800 küsür Galatasaray tarafına bilet fiyatlandırması yaptığında Kayserispor kendi tribünün de bileti ona göre yüksek oluyor ve kendi taraftarını aslında kombine almaya itmeye çalışıyor. Yani Anadolu kulüplerinin genel izlediği politikanın bu olduğunu öğrendim. Yani evet, Galatasaray'a karşı bilet fiyatları yüksek olacak ama orada iş biraz da kendi taraftarını ev sahibi tribünler için sezonluk kombine almaya itmekte. Ama ben bu an hani çok desteklemediğim, üzüldüğümü söyleyebilirim. Çünkü şundan dolayı uçak bileti var, yemesi, içmesi, oteli yani kolay değil. Deplasman taraftarı her zaman benim gözümde özeldir. İşin maliyet kısmında çok yormaya başladı. Bunu görüyoruz ve ne yazık ki bu son olmayacak. İşte Gaziantep, Kayseri sonraki deplasmanlarda Galatasaray'ın deplasman tribünü fiyatları yine böyle yüksek devam edecek. Keşke federasyon bu konuya bir çözüm bulsa.
Ve abi Dursun Özbek başkanlık süresi devam edecek mi? Nasıl bir yol ilerleyecek?
Şimdi şöyle, Başkan Dursun Özbek bu üçüncü dönemi, doğru ifade şu olacak aslında. 2015-2018 ilk dönemiydi. Mustafa Cengiz rahmetli başkan baskın seçimde Özbek'ten koltuğu devralmıştı. Sonrasında 2022'de döndü. 2024'te yönetimini yineledi. Erden Timur yerine İbrahim Hatipoğlu ve Abdullah Kavukçu ile yola devam etmişti. Şimdi bu sezon sonunda yine olağan seçim var Galatasaray'da. Mayıs 2026 Dursun Özbek devam etme kararı aldı. Çünkü başlattığı birçok projeyi bitiren isim olmak istiyor ki zaten bu süreçte işte ilk başkan dönemi Riva'ydı. İkinci başkan dönemi Florya ihalesi yeni sonuçlandı. Takım Florya'dan Kemerburgaz'a taşındı. Mecidiyeköy projesini bitirmek istiyor ve bir de buna Aslantepe Vadisi projesi, Rams Park yani Galatasaray'ın stadının yanındaki araziye amatör branşları tamamen kapalı basket salonuyla taşımak istiyor. Bu yüzden de bir dönem daha devam edecek Başkan Dursun Özbek. Mayıs 2026'da da aday olacağını şimdiden söyleyebilirim.
Ve son maddemiz abi, dün Okan Buruk açıklamalarda bulundu televizyon kanalına. Ben sana başlıkları söyleyeyim. Mourinho elini uzatırsa diye soru soruldu. Okan Buruk da dedi ki ben uzatırım. Mourinho'nun bir dakika Galatasaray maçını izlediğim kısmında da alışık olduğumuz bir şey olduğu için çok dikkate almadım. Pozisyon da yoktu zaten gibi açıklamada bulundu. Transfer konusunda da sakin olmamız lazım. Lige iyi başladık. Transferler elbette gelecek diye bir açıklaması vardı.
Şimdi transfer süreçlerinde aktif yer alıyor Okan Buruk. Bir kere o konuda hakkını şöyle teslim edeceğim. Osimhen'i ikna etti. Osimhen'le geçen sezon o görüntülü konuşma, bir konuşmayla Osimhen'i Galatasaray'a ikna etti. Bu önemli çünkü bunu hep anlatmaya çalıştım. İtalyanca, İngilizce bilmesi, oyuncular direkt iletişim kurması, oyunculara dokunabilmesi, yıldız yönetmesini bilen bir teknik direktör. Bir de ben işin maç sonu açıklamalarında oyunculara sahip çıkan bir profildir. Yani gözlerimle gördüğümü hatırlıyorum. Şimdi izleyiciler hatırlatsam muhtemelen hatırlayacaklar.
Kerem'le Icardi'nin bir penaltı organizasyonu vardı İstanbulspor maçında. Paslaşarak kullanıp gol olmayan. Okan Hoca çok sinirlendi. Kulübeye sinirle girdi. Çünkü Galatasaray iyi top oynamıştı. Maç sonrası çok da güzel organizasyondu. Şans oldu. Gol olmadı deyip böyle oyuncularına tebessüm etti kameralar karşısında. Yani burada süreçleri bence doğru yönetiyor. Mourinho konusuna geleceksek de zaten geçen sezon Rams Park'taki 0-0 biten derbide Mourinho'ya gidip elini uzattı. Hatta Mourinho kulübeden kalkmadı. Yine Kadıköy'deki maçta çok iyi muamele görmediğini biliyoruz. Sonuçta Okan Hoca için de güzel bir challenge oldu. Jesus ve İsmail Kartal'dan sonra en net puan farkı ile olan şampiyonluğu Mourinho'ya karşı elde etti. Bu da onu motive ediyor. Galatasaray'ı iyi temsil ettiğini düşünüyorum. İşin başarı kısmında zaten bir önceki programda seninle ifade etmiştik. Guardiola'yı puan ortalamasında geçmek kolay bir iş değil. Yani Guardiola'nın Barcelona'sından bahsediyoruz. Evet, kusursuz mu? Hayır. İşin Avrupa kısmında başarılı olmak zorunda artık Okan Buruk ki taraftarın da bu konuda beklentisi var. Siz zaten Osimhen'i alıyorsanız, Sané'yi alıyorsanız, Ederson'u kovalıyorsanız Avrupa'da başarı için bu hamleleri yapıyorsunuz. Artık Galatasaray kariyerindeki tek eksik parçanın Avrupa'da başarı olduğunu düşünüyorum. Dün de yine ayağa yere basan açıklamalar diyebiliriz. İlk 24 çünkü daha kurallar belli olmadı. Maç fikstürünü görmemiz gerek. Öyle çok da atıp tutmamamız gerek. Çünkü evet bu takım Karagümrük'ü, Gaziantep'i ağım şahım oynamadan yenebiliyor ama iş Avrupa arenasında olduğu zaman Kopenhag'da size sorun çıkartıyor. Sparta Prag'da, Young Boys'ta, hatta Molde'de. O yüzden de ben hala frene basarak konuşuyorum ve mevcut kadronun lig şampiyonu için yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani ben kaleci dışında stoper, sağ bek, hatta orta sahaya takviyelerin Avrupa'da başarı için olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Okan Hoca da benimle aynı düşüncede ve acele edilmemesi gerektiğini, sabır istiyor. Ben anladığım şu, Galatasaray yine transferde son ana kadar bekleyecek. O son anda şöyle açalım. Türkiye için Eylül ortasına kadar zaman var ama Şampiyonlar Ligi listesi 2 Eylül. Galatasaray açısından şimdiden söyleyebilirim. 29, 30, 31 Ağustos, 1-2 Eylül o 4-5 günlük süre çok hareketli geçecek. Belki Zaniolo'nun durumu belli olacak. Dün Okan Hoca pozitif konuşsa da kontenjanda yer kalmayabilir. 12+2 kuralında bir değişiklik olmazsa. Yine bugün itibariyle Cuesta'nın ayrılmasını bekliyoruz. Buna Nelson eklenecek ama ben Jelert ve Yusuf Demir'in de çok kalma olasılığını düşük görüyorum. Muhakkak Galatasaray 2002-2003 fırsat hamleleri de orta saha için kovalayacaktır. Sonuçta iyi bir kadrosu var. Özgüveni var Galatasaray'ın. Okan Hoca'nın da bu anlamda zaten Kemerburgaz'da takımla gayet iyi ilişki içinde olduğunu biliyorum. Bunu medyadaki işte röportajları olabilir, maç sonu açıklamaları ve taraftarla olan reaksiyonu olabilir. İyi temsil ettiğini düşünüyorum Galatasaray'ı ama tekrar söylüyorum artık bu sene Avrupa'da başarı gelmeli.
Ağzına sağlık. Yine çok güzel bir program oldu.
Teşekkür ediyorum Kerem. Kapanışta yine izleyicilere çağrımız olsun. Bu videoyu beğenmeleri, mesaj yazmaları, kanalımıza abone olmaları, kısacası destekleri bizler için önemli. Haftaya 10'da 10 programında Galatasaray'ı konuşacağız. Ben Kayseri'ye gideyim, takımı izleyeyim. Haftaya daha sağlıklı bir değerlendirme yaparız.